Leave me, baby, don't wanna fall again. This just hurt me. Just think about it, think about it. But you hold me like you don't wanna break. I need some space. Just think about it, think about it. Maybe separate is better, better. I will love you till forever, forever.
Evet, şimdi kampüse geldik. Bakalım neler olacak. İlk AGS bu arada. Ben o yüzden çekmek istedim. Bu AGS olduğu için bakalım neler olacak. Çok çok merak ediyorum. Zor mu, kolay mı? Çıktıktan sonra bunu tartışacağız. Çünkü ikincisi nasıl olacak falan en azından fikir sahibi olmuş olursunuz. Onun dışında 2025'teyiz. 2025 AGS. Bence çok önemli. Çünkü ilk yapılan sınavlar her zaman önemlidir. En azından siz de fikir sahibi olacaksınız dediğim gibi. Bakalım, şu an Çukurova Üniversitesi'ndeyiz. Kalabalık aslında, beklediğimden daha kalabalık. Öğretmenliğin hali üzücü. Ama yapacak bir şey yok. Bunu kaybetmek istemiyorum. Yani bu AGS sınavını kaybetmek istemiyorum. Hani girmedim demeyeyim en azından. O şekilde soruları çok merak ediyorum. O sorularla beraber zaten sizlere geleceğim. Güzel bir yerde oturursam çekeceğim, anlatacağım size. Arkadaşlar şu an çıktık. Yani saat 4 artık. öabt çok zordu. Daha önce girmiştim ben.
Evet, ben de girdim.
Daha önce girdiğim için. Bu arada yeni tanıştık. Sağ olsun bütün eşyalarımı taşıdı, emanet ettim. Gözükmek istemeyen birisi daha var. Az solist. O gözükmeyecekmiş.
Prenses.
Hı hı. Ondan sonra
<laughs> Isabel.
<laughs>
Kraliçe.
Hemşiremiz bu da. Ne kadar güzel mesleklerimiz var ama Türkiye'deyiz.
Sıfırıcıyız.
<laughs> Ya çok zordu öabt, çok zordu.
Benim arkadaşım çok güzel. Kendini neden göstermiyor?
Evet, arkadan gösterebiliyor muyuz?
Arkadaşım telefonla konuşuyor. Bence bak. Yandan profili bile güzel.
Maşallah.
Yandan ama.
Sonra arkadaşlar öabt zordu. Aşırı zordu. Bana göre daha öncesinden daha iyi bir puan almıştım hatta. Bundan bilmiyorum. İlk AGS olduğu için bana AGS çok kolay geldi. Ondan güzel bir şey bekliyorum ama öabt için aynı şeyi söyleyemeyeceğim kesinlikle. Şu an Çukurova Üniversitesi'ni turluyoruz. Zaten maşallah şehir kadar.
Evet. Kampüsü bayağı büyük.
Çok. Valla bugünün en güzel artısı Emine ile tanışmak. Şu Asolis'le tanışmaktı.
Sağ ol. Bizim için de öyle can benim.
Güzeldi.
Valla ben bundan da kalktım.
Yemeğimiz iptal edildi olsun ama kahve içtik.
Evet, içtik.
Eyvallah.
Acı bir kahve içtik.
Aynen. Sonra birazcık daha bahsedeceğim sorulardan. Çünkü merak ediyorsunuz bayağı. Sorular yine ÖABT'de yazar, eser, yazar, eser, yazar, eser. Bir sürü soru çıkmış ve hepsi eski Türk edebiyatı. Full. Onun dışında başka ne vardı? Kimle konuşuyor? Kimseyle konuşmuyor bu.
Deniz kim var? Ne vardı soruda?
Ono sesini de.
Bence o telefonla konuşuyor. Telefonla konuşuyor.
Valla bilmiyorum.
O soruları silmiş aklından. Soru yok onun aklında.
Ya sonra aklıma bir şey gelmiyor şu an. Birazdan söylerim size bir rahat kafayla. Çünkü şu an artık kafam şişti yani.
Evet.
Gerçekten çok uzundu. Bu da öylesine şeyle konuşuyor. Yalan.
Yalandan dolandan telefonla konuşuyor.
Öyle bir şey yok. Evet, sakin bir günden tekrar merhaba. Sakin bir gün diyorum. Sanki bir gün geçmiş gibi. Şu an bitti oturumlar. Gerçekten öabt alan sınavı çok zordu açıkçası. Aşırı derecede zordu. Yani bana öyle geldi. Bir de şöyle bir şey var artı olarak. Yani öabt bana birazcık kasıntı zor geldi. Daha önce de girmiştim zaten. Formasyonu kaldırdıkları için bu çok kötü bir şey. Yani formasyon kalktı ve hani formasyonu boş boşuna almış gibi bir şey olduk. AGS getirdiler. İşte Milli Eğitim Bakanlığı'na gireceksin. Evet, zar zor eve geldim şu an. Evin kapısının önündeyim. Sırf bu videoyu tamamlamak için çekiyorum.
Ay çok yoruldum. Hani akşam şu an saat 7'ye geliyor ve hala dışarıdayım. Çünkü evimiz bayağı bir uzak şeye, üniversite tarafına. Çok zor olduğu için, çok uzak olduğu için bayağı bir sıkıntı yaşadım yani. Ben genel olarak sorulardan bahsedeceğim size. Sizin merak ettiğiniz şeyler bunlar olacak çünkü. Benim en saçma bulduğum şey, o kadar yeni edebiyat varken, bir sürü edebiyat soruları varken sürekli olarak eski edebiyattan Arapça, Farsça şeyler sormaları. Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümü mezunuyum ben. Formasyon da aldım ama sürekli bu kadar çok Arapça sorular beni çok yordu. Aşırı derecede ağırdı. Ve divan edebiyatına çok ağırlık vermişlerdi ÖABT'de. AGS Türkiye'de bir ilk olduğu için zaten bu videoyu çekiyorum. AGS çok kolaydı. Özellikle mantık soruları efsane kolaydı. Mantık soruları çok iyiydi. Matematikte bile mantık soruları çok fazlaydı. Özellikle formülden çok mantık sormuşlardı. Coğrafya da kolaydı bana göre. Harita bilgisini falan biliyorsanız yaparsınız zaten her türlü. Onun dışında başka ne vardı? Türkçe'de mesela ben paragrafı biraz daha uzun bekliyordum AGS'de ama biraz daha kısa tutmuşlardı. Genelde böyle YKS'de falan hatırlıyorsanız bir sayfada sadece bir soru, bazen iki soru falan oluyordu, paragraf upuzun oluyordu. Ama bunda birazcık kısa tutmuşlar. Onu beğendim. Kitap okuyorsanız ya da sürekli olarak bir şeyleri okuyorsanız AGS'de kolaylıkla yapardınız. Hatta çalışan için çok büyük bir artısı var AGS'nin. Eğer yani çok büyük çalıştıysanız mükemmel bir sonuç alabilirsiniz. Çünkü sorular o şekilde kolaydı AGS'de bana göre. Ya tabii ki de öznel ama çoğu kişi de böyle söylüyor. Onun dışında başka ne diyeyim, neler söyleyeyim? Yani bilmiyorum. Alan edebiyat zordu bana göre. Dediğim gibi siz ne yaptınız, nasıldı? Onları yazın. Çünkü ben merak ediyorum. Neler yaptınız? Size zor geldi mi? Özellikle bunları merak ediyorum. Bilmiyorum, bana biraz kasıntı geldi dediğim gibi. Zaten formasyonu kaldırıp böyle bir şeye girişmeleri daha üzücü bir olay. Çünkü yıllarca okuyoruz. Artı olarak formasyon alıyoruz zaten. Bir de hani ücretli öğretmenliktir, özel okulda çalışmaktır. Biliyorsunuz ücretlerini falan çok kötü yani. Kötü bir durum biliyorsunuz. Yani ücretli öğretmenlik yapmak istemedim zaten. Üniversitede kalmak istiyordum ben zaten. Ona göre zaten ilerliyoruz. Yüksek lisans falan. Onun dışında öğretmenlik yapmak isteyenlerin tabii ki de zor. Yani zor bir dönem, zor bir şey sizi bekliyor diyebilirim.
Kolaylıklar diliyorum bütün meslektaşlarıma. Bir eğitimci olmak yine de çok güzel, çok güzel bir duygu her konuda. Birkaç tane öğrenciniz olsa bile size yetiyor çünkü. Benim birkaç tane öğrencim var ve bazen özel ders veriyorum, bazen spiritüel danışmanlık yapıyorum. Bir şekilde yani ekmeğimizi kazanıyoruz. Hani bir şeyler yaparak kazanıyoruz. Ama sürekli olarak yeni şeylerin gelmesi, insanların dengesinin bozulması, zaten stres var, ekonomi berbat. Yani sürekli olarak yeni şeyler getirmek çok saçma. Hani insanlar canına kıyıyor bazen ve diyoruz ki niye böyle bir şey yapıyor? Belki de o insan bütün umudunu o sınava bağlamıştı ve bir bakıyor formasyon kalkmış, şey kalkmış, yeni bir sistem geliyor. Sürekli böyle olursa tabii ki de bir insanın psikolojisi bozulur yani. Ya genel olarak öyle. Sorularda da pek dediğim gibi ÖABT'de çok fazla divan edebiyatı sorusu, yazar ve eserler çok fazlaydı. Onun dışında AGS'de zaten dil bilgisi sormuşlardı yine. Ya o şekilde sizin hatırladığınız sorular varsa falan yorumlara da yazın. Beraber tartışalım. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama en mantıklısı üniversitede kalmak arkadaşlar. Yüksek lisans ve doktoranızı yapın. Çalışın birazcık. Ve üniversitede kalmaya çalışın. En mantıklısı o çünkü. Özellikle edebiyat ve çağdaş Türk lehçeleri okuyan kişiler için kendimden biliyorum. O yüzden böyle şeyleri yapabilirsiniz. Yüksek lisans en iyisi diyorum. Devam bu yoldan.